Kaç dövme yaptırdın? Yaptırırken ne düşüncelerin vardı? Dövmelerinde gizlediğin anlamlar var mı? Bazılarını bize anlatabilir misin?
Çok saf, çok temiz bir çocuktu. Ee, öğlen içtimasında böyle komutanı azarlıyor. Bir de darp ediyor herhalde. Ben de orada tam izinden geldim. Çocuk kendini asmış.
En çok unutmak istediğin an ve keşke yaşamasaydım dediğin bir hatıran oldu mu?
Oldu. Maalesef oldu. Adamlar kamyonetlerini fırının önüne çekmişler. Ben de tam kamyonetin yanından geçerken kasadan böyle bir ışık geldi yüzüme. Şöyle dedim bir bakayım. Brandayı bir kaldırdım. Bir çocuk. Üstü de ince. Kış. Kamyonetin içinde gazete yakmış. Isınmaya çalışıyor. Ben de işte o kafamın yüksekliğinden ulan sen arabayı mı yakacaksın, arabayı mı yakmaya çalışıyorsun diye ben çocuğu çıkardım. Bir güzel dövdüm.
Eski Cenk ile karşılaşsan ona ne söylemek istersin?
Şu olsun, bu olsun, işte o hayatın getirdiği şeyler olsun. Böyle bir karamsarlığın içindeyken bakıyor ki insan sizin yaptığınız hizmetlerle hayır diyor, çıkabilirim, yapabilirim. Çınaraltı sayesinde otuz sekiz yaşımdan sonra Kur'an-ı Kerim okumaya başladım. Arapça olarak okumaya başladım. Kur'an-ı Kerim öğrendim. Bunların göze ardı edilebilecek hizmetler değil. Her şeyden önce bunun farkına varmalısınız. Azeri Türk'ü bir kardeş yanıma geldi, oturdu, çakmak istedi. Öyle bir sohbet başladı aramızda, işte deistim falan diye bahsetti. Risale-i Nur'dan aldığım bütün bilgileri kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Anlattım anlattım ama böyle bir iştahla, hani kurtulsun diye. Hani çünkü biliyorsun ki düşüncesi yanlış. Anlattım anlattım anlattım. Elhamdülillah Cenab-ı Allah bir tesir verdi dilime. Yoksa bizde bir şey yok. Orada çocuk şehadet etti.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Kendini bize tanıtır mısın?
Tanıtayım kardeşim. İsmim Cenk. Doğma büyüme İstanbulluyum. Aslen Malatyalıyım. İsmimden de anlaşıldığı gibi hayat bana pek iyi davranmadı. Sürekli bir mücadele halindeydim. Ee, boks ve tekvando eğitimi aldım. Bunu da dışarıda, sokakta çok kullandığımı düşünüyorum.
Kaç yıl boks yaptın?
Ee, yaklaşık on seneye yakın boks yaptım.
Tahminen kaç kavgaya karıştın?
Sayısını bilemediğim kadar çok kardeşim. Yani şöyle söyleyeyim, belki yüz, belki yüzden de fazladır. Bir de İstanbul'un çeşitli yerlerinde. Zaten kendi mahallemde çok fazla sık kavga ederdim. Hatta bununla ilgili bir anım da var. En az haftada iki üç defa karakolluk olduğum için artık oradaki emniyetle çok samimi olmuştuk. İsmini vermeyeyim, bir komiser vardı. Ben askere gittiğim dönem benden ses soluk çıkmayınca ekip gönderiyor mahalleye. Mahallede geliyor soruyor ki işte Cenk nerede? Ses soluğu çıkmıyor. Dayım da diyor ki askere gitti. Adamlar diyorlar ki iyi, rahat edeceğiz. O kadar sık yani. Bir de öyle ufak tefek biten kavgalar değil benim kavgalarım. Yani kavga başladığı zaman mutlaka karşı taraf hastanelik oluyor. Bundan dolayı da çok şu an için çok üzüntülüyüm. Daha öncesinde pek umurumda değildi ama maalesef çok can yaktım. Çok pişmanım bu konuda. Keşke yapmasaydım.
Kaç dövme yaptırdın? Yaptırırken ne düşüncelerin vardı?
Ee, yaklaşık vücudumda otuz beş tane dövme var.
E, yaptırırken aslında çok bir şeyler düşünmüyordum. İşte o zamanki hayat belki bir isyan, belki bir yerlere bir, bir şey anlatmak olabilir. Bir de mesleğim olduğu için dövmecinin vitrini kendidir. Hani bir gün bir yerde bir dükkan açarsın mesela, ne yaparsın? Vitrine o sattığın şeyi koyarsın. Ama dövmede senin sattığın şey dövme olduğu için vitrin de kendindir. Yaptık.
Dövmelerinde gizlediğin anlamlar var mı? Bazılarını bize anlatabilir misin?
Şurada kolumda gördüğünüz şu yıldız. Şurada karmaşık bir hayat, yani kapkaranlık bir hayat. O zamanki hayatımda işte çok karma karışık. Burada tek parlayan yıldız, belirgin olan bu babamı sembolize ederdi. Ben on yedi yaşımda babamı kaybettim. Ona her baktığımda babamı hatırlatır bana. Ee, değişik dövmeler var ama şu an için tek bir anlamı var hepsinin: pişmanlık.
Bir insan neden dövme yaptırır?
Vallahi birçok sebebi var dövme yaptırmasının. Kimisi hevestir. İşte dövmem olsun, dövmem görünsün. Kimisi birilerini hatırlamak için ya da bir anıyı hatırlamak için, bir şeyleri anmak için. Genelde yeni nesilde, genç nesilde hani bir özentilik var. Dövme aslında bir özentilik değildir. Çünkü bu ömür boyu hayatında taşıyacağım bir şey. Bizim yaptırma sebebimiz, benim yaptırma sebebim daha çok böyle hani müşteri çekebilmek, hani dövmeci olduğun belli olması için de. Ama tabii bunun yanı sıra da hayata karşı bir isyan, bunu ifade etmek için de.
Dövme yapmayı tavsiye eder misin?
Yani bu soruyu bana bundan iki sene önce sorsaydın herkese tavsiye ederdim. Bununla ilgili eğitimler de veriyordum. Ama şu an için asla. Yanından bile geçmesinler. Bunu izleyecek kardeşler, arkadaşlar kesinlikle böyle bir günah için Allah hesap vermek zorunda kalmasınlar. Nedenine dair şöyle bir şey söyleyeyim güzel kardeşim. Şimdi şu gördüğün elimde bir tesbih değil mi? Bunu sana ben emanet etsem, desem ki bir ay sonra bunu senden alacağım. Buna nasıl bakarsın?
Dikkatli bakarım.
Değil mi? Emanettir. Gözün gibi bakarsın. Şimdi ben bir insanken bir insanın emanetine dahi gözün gibi bakıyorsan bu bedenleri bize emanet eden Allah'ın emanetine çok daha iyi bakmak lazım. Günah, haram zaten işin ayrı bir boyutu ama en önemlisi bana göre emanete ihanettir. Cenab-ı Allah'ın bize vermiş olduğu, emanet ettiği bu emanete ihanettir.
Hiç sokaklarda uyudun mu? Aç kaldın mı?
Sokaklarda çok uyudum kardeşim. Yazıyla, kışıyla çok uyudum. Çok aç kaldım. Tinercilerle yattım, köprü altlarında yattım. Ee, onun için ben soğuğu hiç sevmem. Kışın soğukta yatmak çok zordur. Gece uyuyamazsın. Mümkün değil zaten. Gündüz de işte kendini bir trene atarsın. Trende uyuyabildiğin kadar. Ya da çok soğuksa pazar tahtalarının aralarında. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim kardeşim. Bahsetmiştim. Babam benim hayatımda çok büyük bir yeri vardır. Ben babamın vefatından on beş gün sonra babamın vefat ettiğini öğrendim. İşte o kendini bilmez hallerde, sokaklarda koşturduğum zamanlarda. Ve Babam mezarının yerini öğrendiğimde ilk işim babam mezarına gitmek oldu. Soğuktu, kıştı. Buldum babam mezarını, direkt gittim babam mezarının üstüne yattım. O gece babam mezarının üzerinde uyudum ve inanır mısın hiç üşümedim. O kadar güzel bir uyku uyudum ki, o kadar deliksizdi, anlatamam yani. Diyorum ki babam herhalde sarmaladı beni. Babasızlık zor. Babasız büyümek çok daha zor. Babamın mezarında yattıktan sonra gene bir süre daha sokaklarda yattım. Bizim evin hemen arkası da tren istasyonudur. Hemen evin arka penceresinden tren istasyonu görülür. O zaman anneannem de işte köyden çıkıp geliyor. Beni bulmak derdi. Biliyor kayıp Cenk. Bakırköy'de de işte oralarda beni arıyor. Ben de orada işte bir gece tren istasyonunda yatıyorum. Anneannem böyle arka camdan bakıyor. İşte bakıyor biri yatıyor orada. Diyor ki acaba Cenk midir, olabilir mi falan. Bir de anneannem çok düşkündü bize. Allah rahmet eylesin, onu da yeni kaybettik. İşte çıkıyor geliyor, ben de yatıyorum. Orada biri dürtüyor beni. Şöyle kafayı kaldırdım, bir çevirdim. Anneannem. Anneannemi gördüğüm anda o zaten o beni görür görmez başladı ağlamaya, bir feryat. Ama benim onu gördüğüm zamanki o şeyimi anlatamam ya. Bir kurtuluş gibi. O kadar zorluk çekmişim ki. Hemen aldı beni, götürdü eve, işte yemektir, banyodur falan. Ondan sonra işte anneannemle kaldığım dönem iş hayatı falan o şekilde başladı. İşte bir garsonluktu falan derken kendime mutfağa attım. Bu arada çok da güzel yemekler yaparım. Böyle bir durum yani.
Eski hayatındaki arkadaşlarından ölen oldu mu? Haberlerini çalıyor musun?
Eski hayatımdaki arkadaşlarımdan çok kimseyle görüşmüyorum. Birkaç tanesinin vefat haberini aldım. Bunlar uyuşturucudan mütevellit. Yüksek dozda kullanım, bonzai denilen bir uyuşturucu maddeden dolayı birkaç tanesinin ölüm haberini aldım. Tabii bunların içinde vurulan falan da oldu.
Peki bunları duyunca ne hissettin?
Bir an onların yerine kendimi koydum. Dedim ki acaba orada o hayatı yaşamaya devam ediyor olsaydım ben de onlardan biri olur muydum ve olsaydım akıbetim ne olurdu diye düşündüm, düşündüm. Sonra elhamdülillah dedim.
En çok unutmak istediğin an ve keşke yaşamasaydım dediğin bir hatıran oldu mu?
Oldu, maalesef oldu. Şöyle ki İstanbul'da yaşadığım dönem gece evime doğru geliyorum. Bizim evin yanında da fırın var, ekmek fırını. Sabaha kadar açık. Adamlar kamyonetlerini tabii fırının önüne çekmişler. Ben de tam kamyonetin yanından geçerken kasadan böyle bir ışık geldi yüzüme. Şöyle dedim bir bakayım. Brandayı bir kaldırdım. Herhalde sen yaşlarda falandır. Bir çocuk, üstü de ince. Kış, kamyonetin içinde gazete yakmış. Isınmaya çalışıyor. Ben de işte o kafamın yüksekliğinden ulan sen arabayı mı yakacaksın, arabayı mı yakmaya çalışıyorsun diye ben çocuğu çıkardım, bir güzel dövdüm. Ama çocuk işte abi vurma işte üşüyorum falan diyor. Hala o sözleri aklıma geldikçe kendimden nefret ediyorum. Sonra işte çocuğu gönderdik falan. Ertesi gün, hatta o günden bugüne kadar hep kendi kendime diyorum ki yani Cenk, o çocuğu dövmek yerine bekar yaşıyorum, yalnız yaşıyorum. Neden evine götürmedin? Neden bir tas bir yemek koymadın önüne? Neden üstüne bir kıyafet vermedin, yatacak bir yer vermedin diye o günden bugüne yaklaşık herhalde üzerinden bir on beş on altı sene geçti. Ömrümün sonuna kadar da çekeceğim bir pişmanlık. Keşke yapmasaydım.
Yaptığınız hataların günah olduğunu biliyor muydunuz? Yoksa bunları bilinçsiz bir şekilde mi yapıyordunuz?
Yaşadığım o gaflet hayatında imani konularda en ufak sıkıntım yoktu. Cenab-ı Allah'ın varlığından, İslamiyet'in hak din olduğundan, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın son peygamber olduğundan yana, yani imani konularda hiçbir şüphem yoktu. Benimki sadece nefsiydi. Yani nefsime hakim olamamam. O hayatın bana güzel gelmesi, yaşadığım hayatın. Bundan dolayı da bir türlü nefsime gem vuramadığımdan ve bu uzun süre olduğundan artık ben nefsimi değil, nefsim beni kontrol eder hale gelmişti.
Arkadaş grubunda artık bu işleri yapmayalım, düzelelim diyen oluyor muydu?
Benim arkadaş grubumda hiç öyle bir insan olmadı. Aksine daha çok beni batağın içine çeken, hatta ben kendi kendime bazen kurtulmaya çalışırken dahi buna engel olan, köstek olan arkadaş çevrem, arkadaşlarım çok oldu.
Askerlik yaptın mı? Askerde yaşadığın sıra dışı bir olay oldu mu?
Askerlik yaptım. yirmi dört ay yaptım ben askerliği. Ceza almıştım çünkü. Orada Tufan diye bir kardeş vardı. Allah rahmet eylesin. Çok saf, çok temiz bir çocuktu. Öğlen içtimasında böyle komutanı azarlıyor. Bir de darp ediyor herhalde. Ben de orada tam izinden geliyorum. on gün bir izin yaptım. İzinden geldim. Çocuk kendini asmış tuvalete. Böyle bir ilginç olay yaşadım. Bir de bir karargah binasının dördüncü katındaki camdan bahçeye düşmüşlüğüm var. Çok anlatmayayım. Büyük bir kavga. Bir de irili ufaklı küçük kavgalar var. yirmi dört aylık askerlik hayatım boyunca. Yani orada da rahat durmadım. Orada da birçok kavga ettim yani. Onun için de askerliğim altı ay kadar uzadı.
Maddi durumun kötü olduğu için mi böyle hayat yaşadın yoksa maddi durumun iyi miydi?
Her zaman inişli çıkışlı oldu. Hayatımın kimi döneminde maddi olarak zor dönemler yaşadım da oldu ama kimi döneminde çok iyi paralar kazandığım dönemler de oldu. Mesela dövme işi yaparken iyi paralar kazanıyordum. Bunun yanı sıra aşçılık yaparken iyi paralar kazanıyordum ama iyi paralar kazansan da hiçbir zaman ayın sonunu getiremiyorsun. Çünkü kullandığın şeyler bunlar pahalı şeyler. Bundan dolayı da aslında iyi paralar kazanırken de her zaman maddi durumun yok bir durumdasın. Çünkü cebine giren her parayı birazını ayırayım da yarın değil, hepsini yatırıyorsun. Onun için de maddi zorluklar sürekli yaşıyorsun.
Hiç yaralanıp da hastaneye gidemediğin oldu mu?
Yaralanıp hastaneye gidemediğim oldu. Çünkü insan kendi kendini yaralayınca hastaneye gitmiyor. En azından ben gitmedim. Kendimi birçok defa yaraladım ben. Birilerine kızdığım zaman, sevdiğim birilerine kızdığım zaman onlara kıyamadığım için kendimden alıyordum acısını. İşte kendimi kesiyordum veya kendimi bıçaklıyordum şeklinde. Bundan dolayı da hastaneye pek gitmiyordum.
Hiç faça attın mı? İntihara teşebbüs ettin mi?
Koluma, göğsüme, bacaklarıma çok faça attım ama intiharı hiçbir zaman düşünmedim. Hiçbir zaman intihar eğilimim olmadı çünkü biliyordum ki bu hayatım zaten zehir. İntihar edersem ahiret hayatımda büsbütün kaybedebilirdim. Onun için intihar eğilimim hiç olmadı.
Artık sona geldim dediğin an oldu mu? Hiç isyan ettin mi? Hiç dibe vurdun mu?
Dibe çok vurdum. Çok isyan ettim. Çünkü dibe vurduran hep bağımlılıktı. Bunun sıkıntısını çok yaşadım. Çok isyan ettim. Niye benim başıma geliyor? İşte ben niye böyleyim? Niye kurtulamıyorum? İşte bu şekilde çok isyanlar ettim. Rabbim affeylesin. Ama sonuç olarak hep isyanın sonunda da hep bir dua vardı. Tamam, belki çok isyan ediyordum birdenbire. Ama bakıyordum ki isyanın bir şeyi yok. Eninde sonunda işte ruh ona sığınıyor. Hep sonunda bir dua vardı. Ya Rabbi kurtar beni diye. Eğer şu anda kurtulmuşsam, şu an o hayattan çıkmışsam diyorum ki bu duadır. Rabbim dualarımı kabul etti diyorum.
Hep kötü işler mi yaptın yoksa kötülükleri kendi içinde yaşayıp da etrafındaki insanlara karşı iyi mi oldun?
Kötülüğüm aslında hep kendimeydi. Ben kendime çok kötü davrandım. Kafamın yüksekliğinden dolayı insanlara kötü davrandığım anlarda oldu. Ama çok kötü, zalim bir adamdım da diyemem. Hani insanlara yardım ettiğim, insanların yardımına koştuğum şeyler de oldu yani. Ama teraziye koyarsak herhalde can daha fazla yakmışımdır.
Bahsettiğin kavgalarda bıçak yarası aldın mı? İçlerinde ölümcül olan var mı?
Çok bıçak yarası almadım. Sadece bir beş tanesi ihanet sonucu bacaklarıma aldığım yaralar var. İki tanesi kavgalarda aldığım bıçak yarası. Zaten benim öyle kavgalarım çok uzun sürmüyordu. Çünkü teknik bildiğim için çok kısa sürüyordu kavgalarım benim ama işi bitiren kavgalar oluyordu. Sadece işte şu üç tane bu bacağımda var. iki tane bu bacağımda var. Bir tane karnımda, bir de göğüs altında. Zaten bu göğüs altındaki ölümcül olan böyle bir durum var.
Ölümcül yarada ne hissettin?
Yani hastaneye gidene kadar ben ölümcül olduğunu bilmiyordum. Bıçak yarası öyle sıcağı sıcağına hissedeceğim bir acı değildir. İyileşirken çok şiddetli acı verir. O şekilde hastanenin kapısından giriyorsun ama kan revan içerisindesin yani. Benim umurumda olmasa da doktorların ve hemşirelerin yüzü aynı şeyi söylemiyordu. Seni öyle gördüklerinde herkesin verdiği tepki, zaten insanların kaçması çok enteresan biliyor musun? Yani sen kan revan içerisinde hastaneden içeri giriyorsun. Orada hastalar var, kaçışıyorlar. Niye kaçtıklarını hala anlamış değilim. Aslında sen yardıma ihtiyacın var belli. Sadece orada zaten görevliler, doktorlar hemen geliyorlar, müdahale ediyorlar. Dikiş falan attılar işte. Orada işte doktor söyledi bir santimle kurtarmışsın falan diye. Şöyle söyleyeyim, üzülmüş bile olabilirim yani, çok hatırlamıyorum. Zaten uçurumda olduğum için çok umurumda olmadı açıkçası.
Hayatın nasıl değişti? Şu an böyle olmana vesile olan nedir?
Hayatım şöyle değişti. Açıkçası şunu söyleyeyim. Siz burada nasıl bir iş yaptığınızın, nasıl insanlara ulaştığınızın farkında mısınız bilmiyorum. Umarım farkındasınızdır. Ama muhteşem bir iş yapıyorsunuz. İnsanların ahiretlerini kurtarıyorsunuz. Yani ebedi hayatlarının aslında riske atılmaması gerektiği anlamını kavramalarına yardımcı oluyorsunuz. Ben bu videolarla bir şeylerin farkına vardım. En başta zaten şöyle bir karanlığa düşmüştüm. İşte bu kadar günahım var, bu kadar şey yapmışım. İşte Cenab-ı Allah beni affetmez zaten düşüncesini benden silip atan Çınaraltı oldu. Dedim ki Cenab-ı Allah'ın rahmeti Benim hiçbir günahımdan küçük değil ki. Onun rahmeti sonsuz. Beni affeder. Ama işte ben bunları Çınaraltı'nın videoları sayesinde anladım. Ve Çınaraltı sayesinde Risale-i Nur'larla tanıştım. Zaten Risale-i Nur'ları okuduktan sonra insanın hayata bakış açısı, sokakta yürürken dahi baktığı ve gördüğü şeyler çok farklı oluyor. Yaptığınız iş o kadar önemli bir iş ki insan en dipteyim dediği anda, en karanlıkta olduğu anda onun karanlık dünyasına bir ışık tutuyorsunuz. Bu kainatın en önemli hizmeti. Çünkü kişi o kadar böyle karamsarlığa düşüyor ki kurtulamam, edemem, ben yapamam, kullandıkları maddeler olsun, şu olsun, bu olsun, işte o hayatın getirdiği şeyler olsun. Böyle bir karamsarlığın içindeyken bakıyor ki insan sizin yaptığınız hizmetlerle hayır diyor, çıkabilirim, yapabilirim. Elhamdülillah ben çıktım. O hayatı geride bıraktım. Artık hiçbir şey kullanmıyorum. Çınaraltı sayesinde otuz sekiz yaşımdan sonra Kur'an-ı Kerim okumaya başladım. Arapça olarak okumaya başladım. Kur'an-ı Kerim öğrendim. Bunların göz ardı edilebilecek hizmetler değil. Her şeyden önce bunun farkına varmalısınız. Yaptığınız hizmet çok büyük. İnsanları Risale-i Nur'larla tanıştırıyorsunuz. Ve siz tanıştırıyorsunuz. Risale-i Nur'u gerçekten okuyan zaten gerisini Risale-i Nur hallediyor. Çünkü sana bir bakış açısı veriyor. Sana nasıl bakacağını gösteriyor. Kainat kitabını okumaya başlıyorsun. Okudukça kalbinde peygamber aşkı artıyor. Cenab-ı Allah'a olan aşkın artıyor. En dipteyim diyen adam bana baksın. Ben en dipteyim diyen adamlardan dahi dipteydim. Beni o dipsiz karanlık kuyudan çıkaran Allah aşkı oldu. Bana Allah aşkını öğreten Çınaraltı ve Risale-i Nurlar oldu. Belki şu an bu videoyu izleyen, alkol kullanan, uyuşturucu kullanan, gayrimeşru kovalayan kardeşler olsun. Bu karanlıktaki hayatlarından aslında kurtulabilirler. Ben kurtulduysam onlar da kurtulabilirler. Zararın neresinden dönerseler kârdır. Sonuç olarak karşımızda bir ebedi hayat var. Bu ebedi hayatı kazanmamız lazım. Bugün varız, yarın yokuz. Bu videoyu izleyen kardeşlerim de ebedi hayatlarını Çınaraltı'yla, bu hizmetlerle kurtarabilirler. Allah onlara da yardım etsin.
İman seni ne kadar değiştirdi? Bu değişimden memnun musun?
Çok değiştirdi. Çok memnunum. Nasıl değiştirmesin ki? Yani bir kere o her şeye parlayan, bir anda insanlara üstlerine hücum eden Cenk kalmadı. Şimdi aksi, tam tersi bir durum. İnsanlarla tartışmaktan dahi kaçar oldum. Çünkü birine zarar vermekten Allah'a sığınırım. Allah'tan korktuğum için haram kıldığı şeylerden koşarcasına, kaçarcasına uzak duruyorum. O zamanki imanım alnımı secdeye götürmezken şimdiki imanım alnımı secdeye götürüyor. Nasıl değiştirmesin? İnşallah bugün alnımı secdeye götüren imanım yarın cennete de götürür. O zamanki imanım açık havada yanan, her an sönmeye mahkum bir mum gibiydi. Şimdiki imanım bir yanardağ gibi, bir güneş gibi söndürülemez gibi geliyor bana.
Eski hayatındaki arkadaşların seni hala arıyor mu?
Muhtemelen arıyorlardır da ulaşabileceklerini zannetmiyorum. Çünkü telefon numaralarımı, işte sosyal medya adreslerimi falan ve bir kere adresimi değiştirdim. O ortamdan komple çıktım. Çünkü bunu yapmazsam onların beni tekrar o batağa çekebileceği korkusu vardı içimde. Bu korkuyla yaşamaktansa o ortamdan çıkmak bana daha mantıklı geldi. Bunu izleyen ve bu yaşadıkları hayattan kurtulmak isteyen, uyuşturucu kullanan, alkol kullanan böyle kardeşlerim varsa onlara tavsiyem tamamıyla yaşadıkları ortamı değiştirsinler.
Eski Cenk ile karşılaşsan ona ne söylemek istersin?
Herhalde o zamanki Cenk'i görsem önce bir temiz döverdim. <laughs> Şaka bir yana derdim ki yapma. Ahiret hayatı, sonsuz ebedi hayatını cehenneme gönderiyorsun. Yapma, seni her an izleyen bir Rabbin var. Rabbini üzme, ahiret hayatını ateşe atma. Rabbine dön, af dile, o seni affeder. Çünkü o sonsuz rahmet sahibidir derdim. Bu zamanki imanımla. Ama o zamanki imanımla belki Cenk'e dalabilirdim. <laughs>
Hiç başkalarının hayatının değişmesine vesile oldun mu?
Birkaç tane kardeşe birinde parkta otururken, o da Azeri Türk'ü bir kardeş, yanıma geldi oturdu, çakmak istedi. Öyle bir sohbet başladı aramızda, işte deistim falan diye bahsetti. O deistim deyince Risale-i Nur'dan aldığım bütün bilgileri elimden geldiği kadar, dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Anlattım anlattım ama böyle bir iştahla, hani kurtulsun diye. Hani çünkü biliyorsun ki düşüncesi yanlış, neye hizmet ettiği çok yanlış. Anlattım anlattım anlattım. Elhamdülillah Cenab-ı Allah bir tesir verdi dilime. Yoksa bizde bir şey yok. Bir tesir verdi, bir güç kuvvet verdi. Orada çocuk şehadet etti, iman etti, kabul etti. Bunun gibi başka bir genç kardeş de. Zaten bu nesilde öyle bir sıkıntı var. Ateistlik, deistlik özenti haline gelmiş. Hiçbir şeyin farkında değiller. Ben en başta zaten şunu söylüyorum. Diyorum ki yani İslamiyet'i araştırdın mı? Yok, hayır. E seninki yargısız infaz. Önce bir İslamiyet'i araştır. Uymazsa o zaman ateistim, deistim diyebiliyorsan de. Ama işte yeni nesilde öyle bir durum var. Anlayacağın önceki hayatında insanların hayatını karartan, insanların hayatlarına zorluk çıkaran Cenk'ten şu andaki imanla insanların ebedi hayatlarını kurtarmaya vesile olan bir Cenk çıktı iman nuruyla. Ben zaten şey diyorum, yani günahım o kadar fazla ki işte böyle insanları karşıma çıkarıyor ki zaten Cenab-ı Allah onlara hidayet edecek. Diyorum ki günahlarıma kefaret olarak beni vesile ediyor.
Gayrimeşru hayat yaşayanlara bir tavsiyen var mı?
Gayrimeşru hayatın sonu yok. Eninde sonunda gireceği yer belli. Ya cezaevine girecek ya kabire girecek. Su testisi su yolunda kırılır. Gayrimeşru hayat belki insanlara hani kolay para şudur budur hoş gelebilir ama ahirete yönelik hiçbir faydası da yok. Aksine bir de kul hakkı var. Yapmasınlar, yaşamasınlar o hayatı. Çıkmaya çalışsınlar. Çıkarken tutunacakları dal, dayanacakları dal iman olsun, Kur'an-ı Kerim olsun, Peygamber Efendimizin sünnetleri olsun. Yani kendi nefisleri için çıkmaya çalışırlarsa belki zor olur. Ama o hayattan Allah rızası için çıkmaya çalışırlarsa işte orada Cenab-ı Allah yardım eder diye bir düşüncem var.
Sorularımızla seni yorduk. Verdiğin cevaplar için teşekkürler.
Estağfurullah kardeşim.
Görüşmek üzere.
Siz de bu videoyu paylaşarak çevrenizdeki bir insanın imanına vesile olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.